Let's go.
Tekrar giyelim üstümüzü başımızı. Çok güçlü canım. Bir uyanıyor bütün köy ölü. Bütün kasaba ölü. Öyle düşünün. Ne olduysa artık orada ne olayı dönüyor bilmiyorum. Aman.
Move along.
Yanlış yere mi gidiyorum ya? Tamam burası sonra Kaleyi takip ediyormuşuz. Tamam. Ha, yemin var şimdi.
All right, this is the Sanctum. It's a place of silence and prayer, and also where we'll be exalted later.
Burası diyor Sanctum. Duanın ve işte sessizliğin yeri.
This is holy ground, Outlander. You do not belong here.
Kitaplar ne?
Let's hope he knows what he's doing.
Thou art my light, my glimmer at the horizon. Thy name is my sacrament, and thy path I will honor in life.
Greetings.
Okay, I think you've seen this place before. We call this part of the temple the Chronicum, and in here is gathered the knowledge of the order, written down in books and parchments. Plus, all of the experiments and research on artifacts and magic is done here.
Chronicum'u anlatıyor. Chronicum bütün bilgilerin, parşömenlerin toplandığı yer diyor.
So it's a place you'll probably see off in the near future.
Zaten çok göreceksin ileride burayı diyor.
Ah, and just below the Chronicum is the temple smithy. You should go there if you need equipment.
Şu an biz Keeper olacağız, şey, Paladin olacağız yani.
Over there, that's the school and the quarters, where both the keepers and the novices live.
Bunun hazırlıkları yapılıyor ama aslında Paladin olmamız tamamen bir şey.
There's also a training room where everything from swordplay to marksmanship can be trained and taught. You will find some skilled teachers there.
Grandmaster'ın bizi
Well, I think that's about it.
bu büyük cycle olayında
You've already been to the Emporium, and I assume to the Eye of the Gods as well.
yakından takip edip kullanabilmesi için, gerçekten cycle'ı, bu olacak katliamı durdurabilmesi için yakınına alıyor aslında.
I suggest you speak to the Grandmaster as soon as you're ready to take the oath. Prepare myself, probably. Well, I think that's about it.
Umarım görüşürüz Calia.
You've already been to the Emporium, and I assume to the Eye of the Gods as well. I suggest you speak to the Grandmaster as soon as you're ready to take the oath.
Yemin etmeye hazır olunca konuş diyor Grandmaster'la. Hazırız. Calia çok güzel. Tam bir ayaya. Tam ayaya.
Bildiğin bütün oyunlardan daha iyidir Uncle hikayesi. Benim öyle yani en azından. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama ben hiç böyle bu kadar güzel bir oyun oynamadım.
Were absurd.
Hikaye olarak.
I don't believe I know.
Yok yok, yeni bir evren, yeni bir kıta, hiç alakası yok Skyrim'le.
The mercenary, he might not be the Shining Knight of Castle Starsound, but he's better than most of your men. I want him, and you will need to convince your Truchessa of it.
Is that so? Very well, I will convince her. You will hear from me.
Bu ikinci oynayışım benim.
I hope so.
Prophet, good to see you. How do you feel? You've never been in any danger. If I had doubted your abilities, even to the slightest, I would have never spoken out for you. In any case, all that is left to do now is to recite the oath. Then we will finally deal with the more urgent matters.
Bizi tehlikeli bir göreve yolladı ama diyor ki <clears throat> hiç şüphe etmedim güçlerinden yani. O kadar emindim ki en küçük bir şüphem bile yoktu yapabileceğinden diyor.
The ceremony needs a little preparation, even if it hurts to lose more time.
Bir gün hazırlık yapacaklar ve seremoni
People I knew, including you.
bir rüya görmüş.
But these people weren't themselves. There was something else, and it spoke through them.
Bizim gördüğümüz rüyayı hatırlıyor musunuz? Herkes vardı. Aynısı. O da görmüş o rüyayı.
They mocked us and said our struggle against the cycle was pointless.
Çünkü o da emissary bizim gibi. Biz sadece prophet'ız. Daha üst bir şeyiz yani.
It was peculiar. I believe that these be none. Maybe they are demons or magical entities of some kind, but they're different from everything I know.
O şeyler neydi diye tartışıyoruz şu an. Belki şeytandır, iblislerdir, belki başka bir varlıktır.
In any case, if they are indeed responsible for the cycle, they are our enemies.
Uncle,
That's what matters for now. Come back tomorrow for the ceremony.
yarınki bölüme gel. Şöyle yapalım, ben yarına özet hazırlayacağım. Bayağı bir böyle 1200 kişi falan başladık. Herkes uyudu. Yarınki bölüme özet hazırlayacağım. Uzun uzun anlatırım. Çok kısa haliyle biz inanılmaz bir döngünün içindeyiz.
Verse 80, 100.
Evrenler, işte şehirler, ülkeler başlıyor, büyüyor, gelişiyor ve yok oluyor bir anda.
Sky can rain change.
Bu yok olmaya da cycle, döngü deniyor. Bu döngüyü kıracak kişiyiz. Bunu söylüyorlar. Bir anda kendimizi böyle bir yerde buluyoruz ama oyunun başında öldük bir anda. Yani bir anda bir geminin içindeydik ve kendimizi yeni bir hayata atacakken öldük. Şimdi ise bu cycle'ı, döngüyü çözmeye çalışıyoruz. Kral bizi çağırdı. O da emissary, o da geleceğe dair rüyalar falan görüyor. Görüleri var. Bizi de bunun içine dahil etti şimdi. Ve asıl puzzle'ın parçasının biz olduğunu söylüyor. Ama geçmişte de hani bizim gibi insanlar olmuş. Yarın saat kaç gibi açarsın kaçırım? 12 gibi gel, gece yarısı.
Kesin gel bu inanılmaz yani. İnsanlar uyuduğu için azaldık ya. Bayağı sağlam. Chat bayağı takip ettiler değil mi? İlk 1-2 saat kimse gitmedi. Herkes izledi yani.
Yes.
Bak Emissary'yi anlatacak.
On whom you ask. In some writings of the Pyreans we are referred to as chosen ones. But this is wrong.
Emissary seçilmiş kişiler diye düşünülüyordu diyor ama
Chess figures with their own will.
satranç taşlarından başka bir şey değiller diyor. Kendi iradeleri olan satranç taşları.
And a task. But fulfilling that task is our own responsibility.
Aa, Pirianlardan.
Well, that is something else we only know in broad strokes. It is my task to lead mankind in its battle against the cleansing, to rally our strengths, so to speak.
Sağ olsun bizim chat salmadı ya, izliyorlar.
Yours is to read the echo and help us gain the knowledge we need for victory.
Hatır, hatır gönül biraz ama olsun.
How exactly you're going to do that is something we. Good question. In their writing, the Pyreans say it has existed for aeons.
Eonlar da on binlerce yıl önce Pirianlardan önceki ırk.
Since this world exists, since the sea of eventualities exists, so too then does the cycle.
Yani dünya böyle bir döngü içine girmiş. Sürekli yok oluyor. Bir ırklar gelip gelişip büyüyüp yok oluyorlar.
It seems to be a part of existence. The Pyreans didn't, and neither did the dozen civilizations that came before them. That is what we know. But as for what happened before that, our knowledge about the past is limited. All that matters for now is that the cycle threatens us, and that we have to stop it.
Yeni bir oyun gibi ya.
That depends on whom you ask. In some writings of the Pyreans we are referred to as chosen ones, but this is wrong.
Yepyeni bir oyun DLC değil. Bizim var ya herkesi tutmak için anlatmamız lazım tek tek.
A better word would be chess figures with their own will.
Ben yetişemiyorum Chad ya. Buna biri lazımdı işte.
Whatever force causes the cycle also gave us powers and a task.
Bir görevli lazımdı, onu da yapamadık. Baştan sona takip eden biri lazımdı.
But fulfilling that task is our own responsibility. No.
Geçmişin bir yankısı mı o zaman? Geleceğin bir yankısı mı bu görüler diyorlar.
As I said before, my knowledge about that is limited. But if it helps you, imagine that it is a way of perceiving that which connects us all.
Bizim hepimizi birbirine bağlayan bir bilinç düşün diyor.
Our subconscious.
Bu bilincin içerisinde toplu bir bilinç gibi hareket ediyor diyor.
Yes. You know, most people perceive themselves as an entity separate from the rest of the world. And while this is partially true, there is something that connects us.
Bu varlıklar, yani bu yok olmayı, bu döngüyü yapacak varlıklar bir bilinç aslında diyor.
Dark corners of our mind, bridges to which we in a conscious state do not have access to.
Karanlık bir bilinç.
But you do not need to be supernaturally gifted to feel that these bridges exist. I am sure you have experienced it yourself at one time or another.
Rusyo, Mass Effect seviyor musun?
A moment where you knew exactly what another Person thought or would do next.
Ben çok severim. Enderal'in bu oyunun hikayesi 100'e falan katlar.
People with close blood ties can especially feel that connection.
Abartmıyorum. Bu benim hayatımda oynadığım en iyi oyun. En iyi hikaye.
Children and their mothers, siblings, and especially twins.
Hiçbir oyunun hikayesiyle yarışamaz yani. Bu inanılmaz bir hikaye. Bak samimi söylüyorum bunu.
Pathlessness wherever you look. Where is this supposed to
Correct. And while most people hardly feel this connection at all, as if looking through a tinted window, to you it is wide open during your visions. Their bodies might be, but the traces they left behind still remain. Everything that was, everything that is, and everything that will be.
Bedenleri olmadığını söylüyor o şeylerin.
This is the basic principle of magic.
Her neyse.
Let's hope he knows what he's doing.
Visions, premonitions, dreams that become reality. These are all leftovers of waves from other eventualities that spill over into our reality. There have always been people able to read them, but none so good at it as you are, thanks to the Echo.
Bir sürü gerçeklik okyanusunda bir damla gibi diyor yani böyle. O kadar çok gerçeklik var ki. Biz öyle bir gerçekliği bulmalıyız ki diyor. O cycle'ı, döngüyü kırmalıyız bu seferinde. O varlıklar bu döngüyü yapan, yani insanlığı kuran ve en sonunda tekrardan yıkan, temizleyen, sıfırdan başlatan şey neyse bunun durdurulması gerektiğini söylüyor.
That a better word would be chess figures with their own will. Whatever force causes the cycle also gave us powers and a task. But fulfilling that task is our own responsibility.
İşimiz bitti burada. Bir gün bekleyeceğiz şu an. Bir gün boyunca istiyorsan şehri gezebilirsin, istiyorsan takılabilirsin.
Swag kalp.
I'm busy mom. 3. ayında you are the real Chad now.
My sir! Phew.
Aa, bize bir mektup var burada.
Here, a letter for you. What? Thank you. Safe travels, and may his light guide you.
Bir saniye. Geldin. I'm busy mom. I'm busy mom beni izliyor. Demek ki ben <laughs> şuna güzel bir şey yapıyorum. <laughs> Ben demek ki çok güzel bir şey yapıyorum şu an. Bunun göstergesi, anladın mı? Cycle'ı kıracağım birazdan.
Did they ever listen to me?
Şimdi. Yarına ben özeti hazırlarım. Bugün ama bir 10 saate, 4 saatimiz daha var. 4 saat daha yapacağız. Şöyle yapalım mı? Şehri gezip insanların hikayelerini dinleyebiliriz. Bir opsiyon. Main story'de ilerleyip yarınki özete bir şeyler katabiliriz. Ne yapalım? Ben minik minik size danışayım. Bir interaksiyonumuz olsun yani. Ne yapmak istiyorsunuz?
Main gidelim diyorsunuz. Ama ben size bir şey göstereceğim.
Sister, walk blessed.
Şeye bir bakalım. Size bir oyundaki manyak bir şey göstereceğim. Sadece izleyin. Böyle ağzınız açık kalacak. Şunu bir okuyalım önce. Jespar bize mektup yollamış. Arkadaşımız Jespar diyor ki tebrik ediyorum işte geçmişsin şeyi falan filan böyle. Umarım diyor güzel olur her şey bilmem ne. Senle diyor Ark'ın oradaki şeyde buluşalım diyor. Watchtower'da. Selam söylüyor bize Jespar.
Did you hear the new orders from the Grand Master?
Ama ben ondan önce size bir şey göstereceğim.
I'm not sure. Which ones exactly are you talking about?
Taverna değil. Hazır mısınız şu an? Undercity'yi göstereceğim. Undercity Main Cavern değil mi? Hazır mısınız şu an? Burası Undercity. Şehrin banının altına kurulmuş bambaşka bir şehir. Şehir kadar büyük. Bütün pislik işler, kumar, şu bu, kadın ticareti bilmem her şey burada dönüyor. Bütün pislikler işte burada böyle. Bir görseniz böyle. Burada çok yani şey değil. O yüzden kılıcı, kalkanı falan çekelim. Burası gerçekten sıkıntılı bir yer.
An obolus, my sir, please. The Lord will redeem you for your kindness.
False Dog buranın tavernası da.
Malphas's blessings.
Oturduk ama sorun yok değil mi?
Work, work, work.
<sighs>
Well, that's just how he is. Always talking round.
Really need that new herbal essence for my hair.
They left and sailed across the mighty sea.
Sunchild.
They suffered hunger, fear, and misery.
5 dakika buradayız. Biraz müzik dinleyip takılacağız. Undercity'yi tanıyacağız. O yüzden mola verebilirsiniz. Kahvaltınızı hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi şey. Daha dediğim gibi saatimiz var. Maraton uzun olacak. 10 saat falan yaparım rahat.
Potatoes, garlic, radish.
O yüzden takılın. Yiyeceğinizi içeceğinizi hazırlayın.
Yeah, that should be it.
Devam. Müzik dinleyip takılacağız biraz. Ara verelim de güzel bir şey. Winter Sky çalsın.
Pardon.
Which one would you like to hear?
Winter Sky.
Sure.
Çok güzel şarkı.
100 men they were, as they set out to fight for their country's banner in distant
Just where did I put it?
Malphas's blessings.
foreign land. He bid her farewell, a love still young and green.
Work, work, work.
She thought she'd soon be in his arms again.
Was a
He told
Huh?
World of Wine.
What do you want?
await my safe return, trust in this lost promise and stay firm.
Tamam, sorun yok.
Once moonlight shines right onto the seas, we shall all return in victory.
<laughs> Herkes uyuyor değil mi?
Good pipe of peace.
They marched on
Well, that's just how he is.
Undercity'nin olayları çok kötü ya.
Always satisfied.
Undercity'de o kadar pis olaylar dönüyor ki bir tane main quest'i var Undercity'nin, onu yapacağız.
banners in the sky and teardrops were running from her eyes.
Ralata görevi.
Yes, she fought.
Sunchild.
Sunchild tanıdı bile bizi.
If only I believe time
What?
Huh?
will bring him safely back to me.
Benim Sunchild olduğumu biliyorlar bak. Buraya kadar gelmiş ismimiz.
When the red moon casts his light, his ghost travels through the night, through the forest on wind wings, till he reaches the old hill. There she kneels before his grave, where their love has once been born, and he caresses her yet she feels not his embrace.
Mm-hmm. What are you doing here? Go ogle someone else.
Dark and red close the winter sky.
Allah Allah. Çok ilginç değil mi? Bak durduk yere ya.
Two souls divided by the threads of time.
Çok ilginç ya. Durduk yere hiçbir şey yok.
Days turn into weeks, moon for moon passed by, yet no word from the battlefields arrived.
Bir şey mi dedik bir şey? Kadın kalktı gitti mi? Okey.
Months turn into years, peace now ruled the lands.
Birkaç altın bırakalım.
Empty graves were dug under the sky.
Yiyecek bir şeyler alalım gidelim.
Work, work, work.
But never did she doubt his last oath. Each night she stepped out into the cold. She walked through the forest, climbed the hill where she had
<laughs> Delinin biri de dans ediyor.
Sunchild.
Sunchild tabii.
once sworn her love to him, and
Malphas's blessings.
Bunlar ne yapıyor?
Oh, you're not from around here, are you?
always when summer bid goodbye and moonlight blood red fell from the
I know that accent. Walk blessed.
Huh? What do you want?
sky, his ghost raised from dust forgotten bones, searching for what he had lost too
Walk blessed, my sir.
Huh?
soon. When the red moon cast his light, his ghost travels through the night, through the forest on wind wings,
Hello? What?
Oh, well.
till he reaches the old hill. There she kneels before his grave, where their love has once been born, and he
Çok az paramız varmış. Biriktirelim madem, yapacak bir şey yok.
Leaving?
caresses her face, yet she feels not his embrace.
Okay.
Haydi görüşürüz.
Şimdi Chad, kafamda bir plan var.
What? What do you want?
Karakterin kafası falan.
Conquer me?
Bir Jespar'la görüşelim.
Just leave.
Ne oluyor oğlum?
Please.
Millet bok gibi halde ya.
Oculus, my son, please.
Jespar'la görüşelim. Undercity'de
God will redeem you for your kindness.
pit fight'lar var. Onlara katılalım. Ne diyorsunuz? Pit fight'lara girelim. Çünkü Ark Main Gate. Çok güzel ya hava şu an. Kafayı yiyeceğim.
Sir?
Bizi bekliyor Jespar. Şu işi bir halledeyim.
Ah, there you are. Glad you made it. So, how was it? I heard quite some stories about this trial. Yeah, I changed. Come, let's go upstairs. It'll be worth it.
Ne göstereceksin? What? Afuk. Buglandı mı acaba? Evet. Nasıl çözülecek acaba bu? Şöyle yapalım, bir mekana girip çıkalım. Bunu çözmemiz lazım bunu. Ne çabuk yoruluyoruz ya. Sıfır stamina. Benim adım Efe. Vaktimiz olacak ya çok zaten. Oyunda bir yerden sonra bu kadar böyle desperate bir halde <laughs> olacağız ki çok vaktimiz olacak onları yapmaya.
Greetings.
Yağmur yağıyor ya. Yakından bakarsan anlayacağım bak.
Yes. Yes. Yes.
Sanırım düzelmiş.
Yes.
Düzelmemiş mi? No, bu çok kötü oldu ya. Şöyle bir şey deneyeceğim. Yok, direkt bug'lı. Load'u nereden alacak acaba? Bin, bin. Bunu alalım. 42. Şuradan alalım. Deniyorum. Önden çıktım ya, bug'ladı. Beklemem gerekiyor. Onun arkasından gitmem gerekiyordu.
Walk blessed. Walk blessed.
Outlast.
Yes. Sir. Yes.
Yok yok. Ben bu oyunu bitirdim bir kere. Neredeyse 3-4 kere bug'la karşılaştım. Bugged quest can't proceed. The fix is to disable Jespar. Then re-enable him. Nasıl yapacakmışım peki bunu?